Canlarım merhabalar. Şimdi de Solar Plexus'tan bahsetmek istiyorum. Solar Plexus midemizin üstündeki çakradır ve bu güneşten alır rengini, sarıdır. Bu arada diğer çakraları da e, renklerini söylemedim. Onları da hemen söyleyip devam edeceğiz. Kök çakranın rengi kırmızıdır. Göbek altı hara dediğimiz çakranın rengi de turuncudur. Şimdi devam edelim. Solar Plexus e, işlevselliği e, güç çakramızdır, koruma çakrasıdır, dayanıklılık çakrasıdır e, ve özgüven çakrasıdır. Ama e, diğer çakralar bozulursa bu çakra da bozulur. E, yanlış inisiye, eksik inisiye sonucu. E, evet ya da yani anadan doğma böyle e, solar plexus bozuksa zaten bu da bize tam tersi öfke, asabiyet, kin, nefret falan diye e, bizi bize dönüşüyor. E, ve e, kuyruklarda falan bekleyenleri görürseniz mesela e, sabırsızca falan işte e, ne bileyim e, sabırsız hareket edenleri falan görürseniz böyle hep onların solar, e, solar plexus çakraları ya daralmıştır ya bozulmuştur. Evet, bu çakrada e, inisiye yoluyla, yani doğru eksiksiz inisiye yoluyla bu çakrada ve diğer çakralarda açılır, kişi dengeye kavuşur. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.